Merak Atlası'ndan herkese merhaba. Başarılı insanlar nasıl bu kadar üretken, kararlı ve odaklı olabiliyor? Şans mı? Genetik mi? Zeka mı? Cevap bunların hiçbiri değil. Asıl farkı yaratan şey alışkanlıklar. İşte başarılı insanların hayatında mutlaka bulunan üç temel alışkanlık. Birinci, erken başlamak. Başarılı insanlar güne erken başlar. Sabah saatleri dikkat dağınıklığının en az olduğu zamanlardır. Bu saatlerde odaklanmak kolaydır. Üretkenlik yüksektir. Sadece erken kalkmak değil, güne bir planla başlamak. İşte bu fark yaratır. İkinci, hedeflerini netleştirmek. Amaçsızca çalışan biriyle hedefe kilitlenmiş birinin farkı büyüktür. Başarılı insanlar neye ulaşmak istediklerini net bir şekilde bilir. Büyük hedefleri küçük parçalara ayırır, her gün bir adım atarlar. Plansız yapılan her şey zaman kaybıdır. Onlar zamanın değil, zaman onların kontrolündedir. Üçüncü, sürekli öğrenmek. Başarılı insanlar durmaz, hep öğrenir. Kitap okurlar, deneyim kazanırlar, hatalarından ders çıkarırlar. Değişime karşı direnmeyi değil, değişimle gelişmeyi seçerler. Çünkü bilirler ki bilgi arttıkça fırsatlar da artar. Hayatınızı değiştirmek mi istiyorsunuz? O zaman önce alışkanlıklarınızı değiştirin. Başarı bir sonuç değil, bir yaşam biçimidir. Ve o yaşam biçimi küçük alışkanlıklarla başlar. Daha fazla bu tarz etkileyici